Tebrik ediyorum Vahap. Çok güzel gazino açmışsın. Sağ olun kardeşler. Siz kardeşler sayesinde büyüdük.
Matador kaçmış. Daha onu bulamadık. Bozo emriniz nedir?
Bağırma. Merak etme, o intikam almak için geri dönecek.
Beni görmek istemişsin. Söyleyeceğin bir şey mi var? Seçilmişlerin lideri öldürülmüş, tam tapınak kalesinden asılmış.
Selam güzelim.
Ben artık bu işte yokum. Seni tapınakçılar alacak, dikkatli ol. Bunu söylemeye geldim sana.
Eyvallah Serdar söylediğin için. En doğrusunu sen yaptın. Git buralardan, yolun açık olsun. Kardeşim buyur, benimle özel konuşmak istediğin konu nedir? Benim ailemi hepsini Bozo öldürdü. Bura seni görüm helallik almak için geldim. Çocuğu da mı öldürdü? Evet kardeşim.
Nerede kaldın Matador? Hadi gel bakalım, hesabımızı görelim.
Şimdi Aslan sen ve ben kaldım.
Matador gel bakalım. Son hesabımızı da görelim seninle.
Bu liman senin son şansın. Ya öleceksin ya yeniden doğacaksın.
Tamam Yıldırım, bu iyiliğini unutmayacağım.
Ender'ım. Bu gerizekalı her yerden çıkabilir. Dikkatli olalım, av olmayalım.
Haydi biraz hızlı çalışalım.
Her yerde gözünüz olsun, bir yanlış istemiyorum.
Büyük ihtimal birileri diğerinin işini batırmak için ihbar etmiş. Söyle görevlilere gelip bunları buradan boşaltsın.
İhbar doğruymuş. İki tır dolu mal ele geçirdik.
Tebrik ediyorum seni. Şimdi tatili hak ettin.
Acaba ev burası mı? Doğru adrese mi geldim?
Bura niye bu kadar sakin?
Evde kimse var mı? Bakar mısınız?
Buyurun, bir şey mi lazım?
Size birini soracağım eğer vaktiniz varsa.
Gelin içeride konuşak. Dışarıda hava çok soğuktur.
Buyurun yemek yiyin, yol gelmişsiniz, kendinize gelin biraz.
Benim Moskova'ya gelme sebebim senin oğlun Vitalik'i arıyorum.
Benim öyle isimli oğlum yok, ben silmişim.
Tamam sormuyorum. Sadece bunu bilmeni istiyorum. Yarın oğlunu nasıl olsa bulacağım.
Neredesin Bozo?
Где он?
Teyze niye bu kadar oğluna sinirli acaba? Neyse yatalım vakit get yarın nasılsa öğrenirik.
Bozo yolun sonu.
Matador, buradan çıkacağını mı sanıyorsun? Karınla çocuğunun yanına gitmeye az vaktin kaldı.
Ailemin intikamı için pislik.
Matador'u buradan çıkarmayın. Matador yolun sonu. Geliyorum karım, çocuğum sizin yanınıza.
Sağ olun, her şey için teşekkür ediyorum.
Moskva merkezine gidiyor musun?
İyi ki sahipsiz bir araba buldum. Yoksa taksicilerle uğraşılmıyor. Bu ne, takip ediliyorum. Vitalik'e selam söyleyin.
Çıkın, manyak mı bu? Beni arıyor musun? Ben sana verdiğim sözden geri dönmedim.
Ben kurtu öldürdüğüm zaman kurt senin ismini verirse yine bura geleceğim Vitalik.
Buyur gel, benim sözüm her zaman sözdür.
Yarın Aslan benim sağ olduğumu öğrenecek. Büyük ihtimal ikimizden birinin son sabahı olacak.
Kurtu kendi gözümle martılarla birlikte gördüm. Limandalar.
O zaman gidelim.
Geldiler, kurtun emri var, bir kişi sağ çıkmayacak. Kurt geliyorum. Kardeşlerimin hesabını soracağım.
Çekirdek bir sıçrar, iki sıçrar, sonunda düştüm kucağıma.
Hadi yap ne yapacaksan, bitir bu işi.
Ah, eski şerefsiz, sana bu hayatta yaşamak fazla geldi. Biraz da temizle.
<laughs> Çok güzel ölüm seçmişsin benim için eski dost.
Allah'ım günahlarımı bağışla. Sen yaradan, sen bağışlayansın. Kulunu sahipsiz bırakma. Beni kardeşlerim yanında mahkum duruma düşürme. Bana Allah'ım kuvvet, güç, sabır ver. Benimle geleceksin. Yanlış hareket de senin için kötü olur.
Yanlış hareket yapma, sıkarım sana.
Yüce Efendimiz Aslan'ın sonumu geldi.
Ben Aslan'a görev vereceğim, Aslan görevi kabul etmese ölür. Şimdi kim razı Aslan'ın görevine?
O zaman karar kabul edilmiştir. Siz kimsiniz? Beni niye buraya getirmişsiniz? Can veren can alanız. Senin görevin Suriye'de Abdullah isimli şahsı etkisiz hale getirmek.
Bu görevi yapmasanız siz dahil adamlarınız ölür.
Reis, şimdi ne yapacağız? Sonunu düşünen kahraman olamaz.